Ben rakamı söyledim Nebahat'cığım. Eğer Akif tek başına patron olmak istiyorsa buraya bastıracak parayı, alacak hisseleri.
Ama sen de çok söylemişsin be Ahmet. O ne öyle ya? Çok fazla.
Her şeyin bir ederi var Nebahat'cığım. Her şeyin.
Tamam. Mesela Ahmetciğim, ben sana Suzan'la barışmanızı sağlayacak bir şey söylesem anlaşır mıyız? Fiyatı yarıya indirir misin?
Böyle bir şey var mı gerçekten? Söyleyebilir misin?
Var, tabii ki söylerim. Ama her şeyin bir ederi var Ahmet. Anlaşırsak neden olmasın?
Tamam, fiyatı yere indiriyorum. Söyle bakalım neymiş?
Tamam. Hani Suzan'a giden o fotoğraflar var ya, tahminimce aranızı bozan. Onlar çekildiği zaman sen kendinde değildin Ahmet.
Evet. O gece biraz fazla içmiştim. Fazla kaçırmışım.
Yok içmedin. Fazla kaçırmamıştın Ahmet. O öyle iki üç kadehten olan bir şey değil. Şevval senin içkine uyku ilacı atıp bayılttığı için olan bir şey.
Uyku ilacı mı?
Vallahi öyle. Maalesef. <laughs> Ne garip değil mi? <laughs> Biraz önce birinci ağızdan dinledim.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Ay, Ahmet, benim sana yalan borcum mu var? Ben sana niye yalan söyleyeyim? Hem niye uydurayım ki böyle acayip bir şeyi? <laughs> O sizin acayipliğiniz. Ayrıca ben sizin nereden bileyim özelinizi, değil mi? Aynen böyle olmuş. Senin eski karının entrikası bu. Sizi ayırmak için yaptığı bir oyun yani.
Allah kahretsin ya. Niye ben kendimi suçluyorum ki? Doğru. Beklenir.
Neyse sadede gelelim. Sonuç ne oldu? Anlaştık mı? 1 milyon dolara alıyorum değil mi? Ha? El sıkışalım hadi. Hayırlı olsun.
Anlaştık, hayırlı olsun.
Vay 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 vay, neler oluyor burada. Hayırlı şeyler oluyordur inşallah.
Akif. Avukatımla konuşacağım. İşlemlere başlayabilirsiniz.
Ha, avukat diyor işlem. Ne boş? Yoksa sattım hisselerini.
Herhalde Akif'ciğim. Hem de yarı fiyatına.
Sen ne diyorsun yarı fiyatına mı hakikaten?
Evet, tabii ki. Sen beni beğenmiyordun. Yatırımcı zekamı küçümsüyordun, hafife alıyordun filan ama biz de geliştirdik kendimizi biraz yanında. <laughs> Körle yatan şaşı kalkarmış.
Seni yerim. Seni yerim dünya güzelim. Ben seni var ya bak sana kurban olurum.
Ay
Milletin de önünde tam kurban olmayayım da.
dur ayol. Allah.
Tamam. Öpeyim bari öpeyim dedim.
Ay ya.
Oh.
Hadi içim rahatlasın.
Oh.
Tamamdır bu iş.
Hatırlat kurban olacağım sonra.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.